Evet değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, yine bir coğrafya dersiyle birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önemli konular işledik değerli arkadaşlar yer şekli adına. Dağları, ovaları, platoları, değerli arkadaşlar akarsuların oluşturduğu şekilleri, buzulları, rüzgarları ve kıymetli arkadaşlar karstik şekilleri bitirdik. Yine bir Türkiye'nin yer şekliyle, yani dış kuvvetlerden biri olan dalgalarla değerli arkadaşlar ve dalgaların oluşturduğu aşınım birikim şekilleriyle birlikte dersimize devam edeceğiz. Dalgaların oluşturduğu aşınım şekillerine baktığımız zaman bunlardan iki tane var. Aslında arkadaşlar bir falezler, diğer ise doğal galeri köprüler dediğimiz isim var. Ama o Türkiye'de bulunmadığı için onu anlatmayacağım. Size dalganın aşınım şekli Ö S Y M'nin sorabileceği falezleri anlatacağım. Falezler rüyama geliyor, rüyama. Sorularda gelebilir arkadaşlar. Bir Ö S Y M de sorabilir bu sene değerli arkadaşlar, kıymetli dostlar. Biz bu falezleri size Türkiye'nin yer şekillerinin genel özelliklerini anlatırken zaten değinmiştim arkadaşlar. Demiştim ki dağların kıyıya paralel yakın ve yüksek olduğu yerlerde falezlerin olduğunu bileceğiz. Değerli arkadaşlar, falezlerin olduğu alanlar bakın nasılmış. Bir, değerli dostlar, dağ kıyıya yakın, dağ kıyıya yakın olduğu gibi yüksek ve değerli arkadaşlar kıyıya paralel uzandığı alanlarda falezler görülüyor. Sınıfın içini değerli arkadaşlar deniz gibi düşünebiliriz. Şurada paralel olarak uzanan duvarı dağ olarak düşünebiliriz. Denizdeki dalgalar hemen dağın yamacına çarpar. Uzun yıllar çarptıktan sonra burada bir değerli arkadaşlar uçurum oluşturur ve bu uçuruma biz falez adını veriyoruz. Falezlerin Türkiye'de en güzel örneklerinin Doğu Karadeniz'de olduğunu da unutmayacağız. Ancak buradan Antalya'da bizi dinleyen arkadaşlar da mutlaka şunu söyleyecektir. Hocam bizim Antalya'mızda da çok güzel falezler vardır. Elbette değerli arkadaşlar Antalya'da selamlar, Trabzon'a da selamlar gönderiyoruz ve falezlerin ülkemizde nerelerde yaygın olduğunu hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar ben bu falezler konusunda birçok detayı anlatacağım size. Siz de falezlerle ilgili ve falez alanlarıyla ilgili gelebilecek bütün soru tiplerini mutlaka ama mutlaka bu seferde halletmiş olacağız. Değerli dostlar, falezlerin üzerinde Dalgalar doğrudan etkili, rüzgar dolaylı etkiye sahiptir arkadaşlar. Çünkü rüzgar ne kadar fazla gelirse deniz dalgalarını o kadar hareketlendirecek. O zaman önce rüzgar dalgayı, dalga falezin üzerinde etkili olduğu için değerli arkadaşlar rüzgar dolaylı, dalgalar doğrudan etkilidir. Bu not da aklınızda kalsın kıymetli kardeşlerim. Peki bu falez alanların en güzel örneği Doğu Karadeniz'de var mıydı? Evet. Batı Karadeniz'de var mı? Evet. Falezin bulunduğu alanlardan bahsedeceğim. Marmara bölgesinde en güzel örneklerinden bir tanesi Yıldız Dağları. Arkadaşlar önemli. Geldim. Ege'nin istisnası olan Menteşe. Kıymetli dostlar Antalya ile Mersin arasında, özellikle Antalya'da Bey Dağları'nın güneylerinde çok yaygın olarak falez ve faleze ait özellikler yaygın olduğunu bileceğiz. Başka neresi var arkadaşlarım? Yine dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerden bir diğeri değerli dostlar Amanos Dağları'dır. Yani Hatay. Dikkat! Özelliklerinin tamamını sizinle paylaşacağım. Ancak öncelikle yanınızda da olsun. Falezin yani yalı yarların bulunduğu alanların ortak özelliklerine dikkat edeceğiz. Dağlık ve engebeli alanlar mıdır? Evet. Bir. İki. Dağlar kıyıya paralel, yakın ve yüksek midir? Evet. Delta ovaları buralarda yoktur. Dikkat! Kıyı kumulları çok azdır. Kıyı kumulları çok azdır. Kıyı kumulları çok azdır diyoruz. Peki kıyı kumulları az ise kıta sahanlığı dar mı? Evet. Hinterland dar mı? Evet. Kısa mesafede farklı iklim görülür mü? Evet. Farklı bitki, farklı hayvan, farklı çiçekler veya farklı bitki topluluklarıyla birlikte arıcılık için uygun mudur? E, elbette bunlar arıcılık için de uygundur. Ancak burada dikkat etmemiz gereken kısım, denizden gelen nemli hava dağın yamacına çarparsa yükselir mi hava? Evet. Yükselen hava soğur mu? Evet. Soğuyan hava ağırlaşır mı? Ağırlaşır. Ağırlaşan hava ne bırakır? Yağış. Peki bu yağış nerede oldu? Dağın yamacında. Bundan dolayı biz bu yağışlara yamaç yağışları adını vereceğiz arkadaşlar. Çok önemli, çok detaydır burası bizim için sevgili dostlar. Yine falezin olduğu alanlarda tarım alanı dar olduğu için tarımsal nüfus yoğunluğu fazla, insan hayvan gücüne duyulan ihtiyaç da fazladır. Hatta ve hatta bu falezlerin olduğu alanlarda genellikle boyuna kıyı tipinin olduğunu söyleyeceğiz. Değerli arkadaşlarım, sevgili dostlar.
Peki bakalım nasıl bir sorumuz var. Falez alan, falez rastlanma olanağı daha azdır diye bir soru sormuş. Arkadaşlar delta ovalarıyla falez yan yana olmaz. Delta ovaları falezi sevmiyor. Falez de delta ovasını sevmiyor. O zaman değerli arkadaşlar ne dedik? Falezin olduğu yerde delta ovası yok. Kıyı kumulları çok az bulunur demiştik. Birazdan bahsedeceğim ona da değerli arkadaşlar. Peki burada beş numaralı yer Doğu Karadeniz'i gösteriyor mu? Evet. dört numaralı yer nereyi gösteriyor? Batı Karadeniz. üç numaralı yer Antalya'yı gösteriyor mu? Evet. iki numaralı yer Mersin Taşeli Platosu'nu gösteriyor mu? Evet. bir numaralı yer nereyi gösteriyor? bir numaralı yer Çukurova. Çukurova'nın olduğu yerde dağlar kıyıya paraleldir. Ancak dağ kıyının çok gerisindedir. Dağ kıyının gerisinde olduğu için buralarda falez değil, delta ovaları yaygındı. Değerli arkadaşlar bakın Karadeniz'de de dağlar kıyıya paraleldir demiştik önceden. Ancak Orta Karadeniz'de dağ kıyının çok gerisinde olduğu için buralarda falezler değil, deltalar daha çok yaygın gösterilebilir diyoruz. Değerli arkadaşlar tekrar söylüyorum. Doğu Karadeniz'de falez alanı var mı? Var. Batı Karadeniz'de var mı? Var. Yıldız Dağları'nda var mı? Var. Menteşe yöresinde var. Tekke Taşeli Platosu arası, bir de Amanos Dağları'nın olduğu yerde falezler yamaç yağışlarının olduğunu mutlaka bilin ve bu falez alanları aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nde en fazla yağış alan alanlar olarak da karşınıza çıkacaktır kıymetli dostlarım. Falezleriyle birlikte değerli arkadaşlar bu sefer dalga birikim şekillerine geldik. Dalganın aşınım şekli falez olarak anlattık. Birikim şekli demek ki varmış. Dikkat! Biz akarsu birikme şekilleri veya akarsu birikim kısmını anlatırken ne dedik? Eğimin az olduğu yerler. O zaman dalgalar denizde oluyorsa denizdeki derinliğin az olduğu yerlere gideceksiniz arkadaşlar. Bakın biz genellikle arkadaşlarımızla beraber deniz kenarlarına gideriz. Deniz kenarlarına gittiğimiz zaman böyle romantik bir ortamda o kadar farklı bir toplumuz ki yediğimizi içtiğimizin tamamının kabuğunu denize atarız. Denizi kirletiriz. Ancak deniz sabaha karşı değerli arkadaşlar denize attığımız unsurların tamamını bize geri gönderiyor. Demek ki kıyı kumullarının olabilmesi için, yani deniz dalgalar, deniz dalga birikim şekillerinin olabilmesi için değerli arkadaşlar orada kıyının sığ olması, derinliğin az olması gerekiyor değerli dostlarım. Peki bunlardan ilki hangisinden bahsedeceğim? Kıyı kumulları. Kıyı kumulları bazen diyoruz Ö S Y M. Bazen buna kumsal diyoruz. Bir de halk arasındaki ismi plajdır. Bir kere plajın turizmde önemi yüksek olduğunu bileceğiz. O zaman değerli arkadaşlar kumullar yani kumsallar yani plajlar bütün denizlerimizde var.
Deniz turizmi için önemli. Ülkemizde en az derinliğe sahip olan Ege Denizi'nde daha yaygın olduğunu bileceğiz arkadaşlar, değerli dostlar. Denizden gelen materyaller deniz kenarında değerli arkadaşlar kıyıda birikir ve orada doğal kumullar oluşmaya başlar. Ancak şurada ben bir not olarak söyleyeyim arkadaşlar. Antalya'da X kişisiyle değerli arkadaşlar yine X kişisi Akdeniz'de, Ege'de denize girmiş. Aynı şahıs. Değerli arkadaşlar, Antalya'da denize giren bu şahıs güneşlenmek için kayaların veya çakılların üzerinde daha çok güneşlenirken İzmir'de denize giren kişi kumulların içerisinde adeta kendini gömmüş bir şekilde oralarda güneşlenmeye başlıyor. Ya Antalya'da da deniz var, İzmir'de de deniz var. Peki ne oldu da İzmir'de kumullar çok da Antalya'da kumullar daha az? Çünkü Antalya'da falez var, falez. Çünkü dağ kıyının hemen gerisinde, hemen yanında olduğu için deniz derinliği çok fazla. Fazla olduğu için dalgalar burada kumulları pek oluşturamamıştır. Değerli arkadaşlarım, sevgili dostlar. Bu şekilde de bilmemizde fayda vardır kıymetli arkadaşlar. Kıyı oku ve kıyı kordonu arkadaşlar bir dalga birikim şekli olduğunu mutlaka bileceğiz. Değerli arkadaşlar, denize karşı dik ilerlemesiyle kıyı okları beraberinde getirmiştir. Bakın şurada gösterdiğimiz kısım denize doğru bu kıyı oku. Değerli dostlar, kıyı kordonuyla beraber burada bir oluşum meydana getirmiştir değerli arkadaşlar. Sadece isimlerini bilmeniz yeterli. Ancak lagünler bizim işimize yarayacaktır. Lagünler değerli arkadaşlar, ileride gölleri anlatacağım ben size. Ve lagün set gölleri dediğimiz göller olacaktır. Dalga birikmesi sonucunda mı oluşmuştu? Evet. Eskiden değerli arkadaşlar, bakın burayı anlatacağım ben size. Dikkat. Şurada dalganın yönü görüyorsunuz. Şurası eskiden bir koy körfez alanı mıydı? Evet. Ancak denizdeki dalgalar milyonlarca yıl denizden taşıdığı materyalleri buradaki koy ve körfezin önüne getirerek koy ve körfezin denizle olan bağlantısını kesiyor. Yani lagünler eskiden koy ve körfezin olduğu alanların değerli dostlar gelen materyalle birlikte denizle bağlantısı kesilir ve artık orası denizle hiçbir bağlantısı olmaz ve orası bir değerli dostlar göl haline gelir. Biz bunlara sevgili arkadaşlar, değerli dostlar lagün set gölü diyoruz. Nerelerde yaygın? Özellikle Marmara'da Büyük, Küçük Çekmece ve Terkos gölleri buna en güzel örnektir. Yine Bafra Deltası'nın üzerinde Simendik değerli arkadaşlar. Simendik'i mutlaka unutmuyoruz. Adana'da ise Akyatan, Akyatan ve Ağyayan dediğimiz göller lagün set gölleridir arkadaşlar. Halk arasında bunlara deniz kulağı adını veriyoruz değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlar. Peki geldik tombolo. Tombolo da bir dalga birikim şeklidir arkadaşlarım. Şekil üzerinde anlatacağım. Dikkat ettiyseniz A şeklinin olduğu, birinci şeklin olduğu yerde etrafı dört tarafı sularla çevrili olan bir ada burada bulunur. Şurası ise bir kara parçasıdır. Değerli kardeşlerim, şurada milyonlarca yıl dalgalar birbirine doğru hareket eder. Eskiden burası bir adaydı. Şurası kara parçası. Dalgalar denizden kopardıkları, denizden topladıkları materyalleri birbirine doğru hareket ettirerek bunları değerli arkadaşlar şurada yavaş yavaş ne yapmaya başlarlar? Birikmeye başlar. Daha sonra C şekline geliyorum. Dikkat ettiyseniz dalgaların getirdiği materyallerle birlikte kara ile adanın, eski adanın olduğu yer birbiriyle ne yapılmıştır? Bağlanmıştır. Peki eskiden dört tarafı sularla çevrili olan bir adayken şu anda bir tarafı karayla bağlandığında artık burası bir ada değil, burası bir yarım ada özelliğini kazanıyor ki Türkiye'de en güzel yarım ada örneklerinden bir tanesi Sinop İnceburun dediğimiz kısım sevgili arkadaşlar, Sinop Burnu. Bir de Tombolo'ya en güzel örneklerimizden bir tanesi ise Balıkesir'de bulunan Kapıdağ Yarımadası. Sevgili arkadaşlar, Sinop ve Balıkesir'de birer tombolo örneğin olduğunu bilmemiz bile yeterli olacaktır kıymetli canlar. Değerli arkadaşlar, bir diğer önemli dış kuvvetimiz sevgili dostlar, Türkiye'nin kıyı tipleri. Türkiye'de soru, bununla ilgili sorular şöyle geliyor. Hangi kıyı tipinin Türkiye'de olmadığını, hangi kıyı tipinin Türkiye'de olmama sebebi matematik konum, hangisi özel konum tarzında soru gelir. İkinci soru tipi ise Türkiye haritası üzerinde numaralı alanlar verilir ve bu numaralı alanlarda hangi yörede hangi kıyı tipinin meydana geldiğini bileceğiz. iki bin yirmi bir K P S S'de değerli arkadaşlar Dalmaçya kıyı tipini sormuştu. Önemli, iki bin yirmi bir K P S S'de Dalmaçya kıyı tipini sordu. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi ön lisansta ise hangi kıyı tipi Türkiye'de yoktur diye bir soru sordu. Şıkların içerisinde Haliç kıyı tipi de vardı, Fiyort kıyı tipi de vardı. Cevabımız Fiyort kıyı tipidir. Haliç kıyı tipi demek ki Türkiye'de var. Eski soru bankalarda, eski kitaplarda Türkiye'de Haliç kıyı tipi yoktur. Çünkü okyanusa kıyısı yok diye bir ibare kullanılır arkadaşlar. Fakat Profesör Doktor Yıldız Hoşgören hocamızın kitabında İstanbul Şile yakınlarında sevgili arkadaşlar bu alanlarda ne görülüyor diyor? Haliç kıyı tipi az da olsa Şile yakınlarında görüldüğünü söylüyor. O zaman Türkiye'de Haliç kıyı tipi var diyeceğiz değerli arkadaşlar. Boyuna kıyı tipi dağların kıyıya paralel uzandığı Karadeniz ve nerede yaygındı? Akdeniz. Biz bunları anlattık özellikleriyle beraber. Enine kıyı tipi enine E harfi Ege. Dikkat, Ege'de çok yaygındır. Devam. Dikkat ediyoruz. üç tane Ria kıyı tipimiz var. Bir tane yerimiz İstanbul Boğazı, bir diğeri Çanakkale ve Bodrum Datça'da. Kıymetli arkadaşlar, hemen Beydağ'ın altında bulunan yerde ise Dalmaçya kıyı tipi dediğimiz kıyı tiplerimiz görülür. Anlatacağım detaylı olarak. Mersin yakınlarında ise çok detaydır ama Mersin yakınlarında ise karstik arazilerin oluşturduğu veya karstik arazilerin içerisinde oluşan bu kıyı tipinin adına ise kalanklı kıyı tipi diyoruz. Boyuna kıyı tipini çok anlattık size. Bir, dağlar kıyıya paralel yakın mıdır? Evet. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerde kıta sahanlığı, namı diğer kıta şelfi dardır. Girinti, çıkıntı, koy, körfez, doğal liman sayısı azdır. Delta oluşumu az. Gerçek uzunluk ile kuş uçuşu uzunluk arasındaki fark azdır. Değerli arkadaşlar, falezli yapılar yaygındır ve kıyı ile iç kesim arasında ulaşım maliyeti yüksek, hinterlandın dar olduğunu zaten söylemiştik değerli arkadaşlar, boyuna kıyı tiplerinin olduğu yer. Enine kıyı tipinde ise Ege'de yaygın olduğunu söyledik. Dağlar kıyıya nasıldı? Dik. Dağlar kıyıya dik olduğu için denizdeki nemli hava rahat bir şekilde iç kesime giriyor mu? Evet. Doğu batı yönde ulaşım maliyeti düşük mü? Evet. Peki girinti, çıkıntı, koy, körfez sayısı fazla mı? Evet. Kıta sahanlığı geniş mi? Evet. O zaman diyorum ki gerçek uzunluk ile kuş uçuşu uzunluk arasındaki fark fazla. Dikkat! Buralarda falezler değil, daha çok delta ovaları yaygındır. Ancak Ege'de oluşan delta ovalarıyla Akdeniz, Karadeniz delta ovalarını karşılaştırdığımız zaman Ege'deki delta ovaları dağların arasında biriktiği için çok fazla gelişmez iken Karadeniz ve Akdeniz'deki delta ovaları geniş alanlara yayılabiliyor. Bunun temel sebebi dağların kıyıya dik olarak uzanmasıdır Ege bölgesinde. Arkadaşlar bu da önemli bir detay olarak Aklınızda bulunsun. Peki hangileri arasında enine kıyı tipi daha yaygındır? Bir kere enine kıyı tipi diyorsa ben nereye gidecektim? Ege'ye. O zaman bakın tek tek başlayalım. Alanya Mersin arası. Taşeli platosuna denk getirdiğimiz bir alan mıdır? Evet. Peki dağlar kıyıya yakın mı? Evet. Falez var mı? Var. O zaman buralarda enine kıyı tipi değil, boyuna kıyı tipi yaygındır. Fatsa Giresun. Fatsa Ordu'nun bir ilçesi arkadaşlar. Ordu Giresun arasında dese daha güzel anlaşılıyor. Arkadaşlar boyuna kıyı tipi var burada ve burada aynı zamanda falezlerin olduğunu bileceğiz. Kaş Finike yöresi. Anlatacağız arkadaşlar ileride. Kaş Finike yöresinde Dalmaçya kıyı tipi var değerli arkadaşlar. Ve Dalmaçya iki bin yirmi K P S S'de sorulan bir sınav sorusu olarak geldi. Değerli arkadaşlar Bartın Sinop. Bartın ile Sinop arasındaki farka da baktığımız zaman biraz daha çizeyim. Sinop'a kadar geleyim. Yine dağlar kıyıya paralel ve boyuna kıyı tipinin olduğu bir alandır. Ancak Aydın ile Edremit, Aydın sevgili arkadaşlar şuradan ta Edremit Balıkesir'e kadar Ege'yi kastediyor mu? Evet. E o zaman Ege'de hangi kıyı tipi vardı? Enine kıyı tipinin olduğunu bileceğiz sevgili arkadaşlar. Riya kıyı tipi değerli arkadaşlar. Eskiden değerli arkadaşlar akarsu vadilerin olduğu yerlerde buzulların erimesiyle birlikte o vadi suya gömüldü. O vadilerin suya gömülmesiyle birlikte boğazların olduğu yerde değerli arkadaşlar riya kıyı tipleri görüldü. Ve bu riya kıyı tipleri ülkemizde yaygın olarak görüldüğü yerler: bir. İstanbul Boğazı, iki. Çanakkale Boğazı, üç. Bodrum Datça'da yaygındır değerli arkadaşlar. Sorularda belki böyle karşımıza çıkacak. Limanlı kıyı tipi zaten Lagün Set göllerinde anlattığım gibi limanlı kıyı tipleri Büyük Küçük Çekmece ve Terkos'tadır. Hadi çok da önemli değil ama yine de ne olur ne olmaz belki karşınıza gelebilir arkadaşlar. Ancak neyi bileceğiz? Dalmaçya kıyı tipi iki bin yirmi bir K P S S'nin sınav sorusuydu. Dalmaçya kıyı tipinin burada özellikle değerli arkadaşlar dağların kıyıya yakın, sıra dağların kıyıya yakın alanlarındaki çukurlukların suyla dolmasına biz Dalmaçya kıyı tipi diyoruz arkadaşlar. Dünyada bunun en güzel örneği Adriyatik Denizi'nde, özellikle arkadaşlar Hırvatistan çevrelerinde çok yaygındır. Bakın bunlar birer sıra dağdır. Sonra suyun seviyesi yükselince bu sıra dağların arasındaki çukurluklar suyun altına gömülmüş ve dağların olduğu bu yer denizin üzerinde adeta bir ada, adeta sevgili arkadaşlar benek halinde bir görüntü veriyor. Tıpkı Dalmaçya köpeğin üzerindeki siyah benekler gibi bunu da şekillendirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Dalmaçya kıyı tipinin burada yaygın olduğunu beraber görmüş olduk değerli arkadaşlar. Dikkat! Önemli notlar diyorsam Ö S Y M'nin cümleleridir.
Veya Şirin Hoca'yla diyor ki diye bir ifade varsa yine Ö S Y M'nin cümleleri olarak kabul edeceksiniz. Mercanlı kıyı tipi değerli arkadaşlar genellikle ekvatora yakın olan yerlerde balık iskeletlerinden oluşan veya balık iskeletlerinin oluşturduğu kıyı tipleridir. Bu bizim ülkemizde yok. Değerli arkadaşlar genellikle ekvatora yakın olan alanda. Fiyort ve Skyr kıyı tipi buzulların oluşturduğu kıyı tipleridir. Bu da orta kuşakta değil sevgili dostlar kutba yakın olan yerlerdedir. Bu da Türkiye'de yoktur. Peki mercanlı, fiyort ve Skyr kıyı tipinin Türkiye'de olmama nedeni matematik mi özel mi? Matematik. Geldik. Vat kıyı tipi diye bir kıyı tipi var değerli dostlar. Bu da bizim ülkemizde yok. Temel sebebi özel konuma bağlıdır. Ancak İstanbul Şile yakınlarında Haliç kıyı tipinin olduğunu mutlaka ama mutlaka bilmemizde fayda vardır sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Kıyı tipleriyle ilgili küçük bir soru cevap yapıp bitireceğim değerli arkadaşlar. Şurası bir numaralı alan, şurası iki numaralı alan, şurası üç numaralı, şurası değerli dostlar dört, şurayı da beş numaralı alan olarak hesapladığımız zaman sevgili arkadaşlar, tabi her zaman Roma rakamıyla yazdım. Bir de dedim Türkçe ile yazacağız, yani bizim normal kullandığımız rakamlarla aklınızda kalsın. Türkiye haritası üzerinde numaralı olarak gösterilen alanlarda meydana gelen kıyı tipleri ikişerli gruba ayrılırsa hangisi dışarıda kalır? Birin olduğu yer boyuna mı? İkinin olduğu yer boyuna kıyı tipi mi? Evet. Üç Ria, dört Ria, beş ise enine. O zaman farklı olan hangisiymiş? Enine kıyı tipi, yani beş numaralı alan olduğunu bileceğiz değerli arkadaşlar. Başka yine buraya değerli arkadaşlar bir numaralı alan, iki numaralı yer, üç numaralı, dört numara, beş, altı, bak dikkat şurası altı, yedi numaralı alanı gösterirsem. Hangilerinde, hatta bak dikkat değerli arkadaşlar, büyük çekmece, küçük çekmece ve terkosun olduğu yeri de ben buraya sekiz numaralı yer diyorum sevgili kardeşlerim. Buralardaki kıyı tiplerini hep beraber görelim mi? bir. bir numaralı yer boyuna mı? Evet. iki numaralı yer boyuna mı? Evet. üç numaralı riya mı? Evet. dört riya mı? Evet. beş enine mi? Evet. altı dalmaça kıyı tipi mi? Evet. yedinin olduğu yer yine boyuna mı? Evet. sekizin olduğu yer ise limanlı kıyı tipi olduğunu mutlaka ama mutlaka bileceğiz. O zaman sevgili arkadaşlar, değerli dostlarım, son bir soruyla Konumuzu bitirelim değerli arkadaşlarım, sevgili canlar. Peki Türkiye'de skyr ve fiyort kıyı tiplerinin görülmemesinin temel nedeni nedir diye sormuşlar. Dağların doğu batı yönünde uzanmasıyla hiçbir ilişkisi yoktur. Arazinin üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda toptan yükselmesi diyor, ilişkisi yok. Dalgaların, dalgaların dik kıyıları aşındırması veya paralel uzanmasıyla hiçbir bağlantısı yoktur. Ancak Türkiye'de deniz seviyesinde buzullar olmadığı için kıyılarımızda fiyort ve skyr kıyı tipleri söz konusu değildir. Değerli arkadaşlarım, sevgili dostlarım, umarım size faydası olmuştur. Her şey yüreğinizce, kalbinizce, gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.